Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fındıklı kek yapıyoruz. Hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. üç adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, iki paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, aldığı kadar un ve şöyle tabii ki de olmazsa olmazımız fındıklarımız var. Bu arada arkadaşlar size bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Şöyle anneannem sağ olsun bana bir sürü fındık göndermiş. Ona da buradan kocaman öpücükler. Şöyle sizlere de göstereyim. Ordu fındığı arkadaşlar. Bugün bu güzel fındıklarla ben misler gibi kokan bir fındıklı kek yapacağım. Hemen şimdi yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar fındıkları neden iki kaseye ayırdım diye de sorabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir kasesini içine koyacağım, bir kasesini de üzerine koyacağım. Öyle gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar ben şöyle poşete koydum. Hafif bir ezdim ama ben açıkçası şöyle büyük büyük daha çok seviyorum fındıkları. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpacağız. Onun için üç adet yumurtamı şöyle koyuyorum. Sonrasında ise hemen şekerimi de katıp şöyle bir çırpıyorum. Arkadaşlar ben yumurta ve şekeri çırptım. Şimdi yoğurdunu ve sıvı yağını koyacağım. Onun için şöyle bir su bardağı yoğurt. Sonrasında ise bir su bardağı da sıvı yağını koyuyorum ve tekrardan çırpmaya başlıyorum. Arkadaşlar yoğurdu ve sıvı yağını da ben ekledim. Şöyle güzelce de çırptım. Şimdi ununu katıyorum. Arkadaşlar açıkçası ben unda genelde ölçü veremiyorum. Çünkü aldığı kadar koyuyorum. Yani aslında göz kararı yapıyorum ama sizlere tabii ki, tabii ki de ne kadar eklediğimi söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir su bardağı unu ekliyorum. Şöyle ekledim. Sonrasında çırpmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben bir su bardağı unu da unu ekledim ama yeterli gelmedi. O yüzden şimdi iki su bardağı unumu ekliyorum ve tekrar çırpmaya başlıyorum. Arkadaşlar iki su bardağı un ekledim ve çırptım gördüğünüz gibi ama gözüme biraz yetersiz geldi. Onun için şöyle biraz daha şu şekilde bakın çok az bir miktarda daha un ekliyorum. Şimdi hemen üzerine kabartma tozunu da ekleyip çırpıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz un ekledim. Artık sırasıyla işte şekerli vanilini ve hamur kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle öncelikle bir paket vanilya. Sonrasında ise kabartma tozlarını ekliyorum. Bu birinci paketimiz. Bu arada arkadaşlar ben iki pakette yapıyorum çünkü daha güzel oluyor. Sizler de o şekilde deneyebilirsiniz. Şöyle ikinci paketi de koyuyorum ve tekrardan çırpmaya başlıyorum.
Arkadaşlar vanilyayı ve kabartma tozunu da ekledim ve güzelce çırptım. Şimdi içine fındığı koyuyoruz. Şöyle hepsini koyuyorum ve tekrardan çırpmaya başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ben çırpıcıyı bıraktım ve şöyle spatulaya da geçtim. Şöyle bir, şu şekilde işte birkaç dakikada spatula ile şöyle karıştıracağım. Sonrasında kek kalıbına dökeceğim. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir kek kalıbı tercih ediyorum. Bunu öncesinde arkadaşlar sıvı yağla yağladım ve biraz da un serptim ve fazlalığını aldım. Şimdi bu güzel kek kalıbı, kek harcımızı bu güzel kalıbımıza dökeceğiz. Evet, kek hamurumuzu kek kalıbımıza şöyle boşalttık arkadaşlar. Şimdi artık şöyle geriye kalan fındıkları da üzerine serpeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir kek oluyor. Bir an önce de şöyle arkadaşlar pişsin. Valla afiyetle, mutlulukla yemek istiyorum. Şöyle her yerine serpelim. Tekrardan anneannecimin kesesine de bereket. Çok da teşekkür ederim. Valla bizim oraların fındığı arkadaşlar çok güzel oluyor gerçekten. Özellikle de ben böyle işte keklerde, kurabiyelerde kullanmayı çok da seviyorum. Çok da tazecik oluyor. Şöyle hepsini dökelim. Vallahi bakın ama şimdi arkadaşlar bu görüntüye bir ben puan isterim. Şimdi arkadaşlar kekimizi fırına atıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri nar gibi olana kadar pişiriyoruz ama asla ilk yirmi beş dakika açmıyoruz. Evet arkadaşlar, fındıklı kekimiz fırından çıktı. Bakın şu güzelliğe, gerçekten çok güzel oldu. Nar gibi de kızardı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir on beş dakika falan bekleteceğim. Ondan sonra ters çevireceğim ve servise çıkacağım. Evet arkadaşlar, on beş dakikanın sonunda kekimizi ben şöyle ters çevirdim. Bakın çok da güzel oldu. Şimdi dilimliyorum ve artık kapanışa geçiyoruz. Arkadaşlar ben fındıklı kekimi dilimledim ve geldim. Bakın şöyle içi de pamuk gibi olmuş. Açıkçası ben yoğurtla yapılan keklere bayılıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle dış görünüşte bu şekilde oldu. Fındıklar da kavrulmuş oldu. Şöyle fırında gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi sizlere şu şekilde içini de göstereyim. Bakın arkadaşlar, bakın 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 iri iri her yerinde fındıklar mevcut. Bakın şurada fındıklar var. Her yerde fındıklarımız mevcut arkadaşlar. O zaman artık videomuzu kapatalım. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.